Bir şehrin bazı köşeleri efsaneleriyle de değer kazanır, hafızalara kazanır. O sahillerde ve sokaklarda yüzyıllar boyunca anlatılanların izlerini ararsınız. Yerlilerinin hayata bakışlarına da mı yansır bu izler? İhtimal bir başka sıcaklığı doğurur. Ya yalnızlığı, ıssızlığı, bunun gibi onca soru gereksiz bulunurken yolda ilerlemeye değer yine de. O efsanelerin hatırlattıkları ve uyandırdıkları olmasaydı Kadıköy'ü şehrin tarihinde nereye koyacaktık sonuçta? İskeleler, vapurlar ve yıllarca tekrarlanan kısa deniz yolculukları. Karşıyaka'ya. Kim bilir hangi duygular ve sebepler için. Kadıköylü bu yolculukları iyi bilir. Hatta hayatın gereklerinden biri gibi bile görür. Şehrin başka yerlerine gittiğinde de geri dönmek için sabırsızlanır. Ahmet Haşim bu yüzden mi kendisini akşamları Kadıköy vapuruna bindiğinde pijamasını ve terliklerini giymiş gibi hissettiğini söyledi. Daha başka neler, kimler yaşadı birazdan göreceğimiz sokaklarda. Geçmiş, uzun bir geçmiş. Öyle lafın gelişi de değil üstelik. Çünkü o efsanelere baktığımızda şehrin ilk yerleşilen kıyısı burası. O zaman da bu sahili o anlatılanların duyurduklarıyla biraz daha iyi görmeye ne dersiniz? Antik çağ yazarlarından Thukydides, Plinius, Herodot ve Xenophon, Megaralıların bugünkü Moda Bahariye semtleri ile Mühürdar Caddesi'nin bulunduğu bölgede milattan önce yedinci yüzyılda Kalkedon'u kurduklarını söyler. Bu ad Yunanca'daki Halki kelimesiyle bağlantılı. Buradan yola çıkarak kurulan koloninin bakır ülkesi anlamına geldiğini söylememiz gerekiyor. on yedi yıl sonra tarihi yarımadaya topraklarının ve denizinin bereketini görerek Kral Bizas'ın idaresinde yerleşen bir başka Megaralı kolonisinin tabii bir kahinin de yönlendirmesiyle ilk yerleşimcileri böyle bir yere yerleştikleri için kör olarak görmelerini anlatan efsanenin ise bu adla hiçbir bağlantısı yoktur. Çoğunlukça sanıldığı gibi körler ülkesi demek değildir anlayacağınız Kalkedon. Neden bakırla alakalı bu adı almıştır o zaman? Bereketli topraklarının kızıllığı bakıra benzetildiğinden mi? Ne uzun bir tarih değil mi? Şunu da söylemeliyim bu arada. Şu körlük meselesini Kadıköylülerin kabullenmeye gönülleri hiç el vermez. Onlar şair ruhludur çünkü. Şehrin asıl güzel tarafını görebilmek için buraya yerleşmişlerdir aslında. Güneşin batışını tarihi yarımada üzerinden seyretmenin vermiş olduğu o duygu da vardır ayrıca. Gerçek Kadıköylülerse Hulki Aktunç'un şehrin bu tarafı hakkında yazdığı kitabında anlattıklarıdır muhtemelen. Onlar son Kadıköylülerdir. altmış yetmiş yaşlarına geldikleri halde şehrin karşı yakasına hiç geçmemişlerdir. Size de ilginç gelmiyor mu? Kadıköy adının nereden geldiğini de merak ediyorsunuzdur belki bu arada. O da Fatih Sultan Mehmet ile ilgili. Sultan, İstanbul'un fethinden sonra bin üç yüz elli üç yılından Orhan Bey zamanından beri Osmanlıların elinde bulunan Kadıköy'ün idaresini İstanbul Kadısı Hızır Çelebi'ye vermiş. Bu tarihten sonra da ilçe Kadıköy'ü olarak anılmaya başlanmış. Kadıköy değil, Kadıköy'ü, dikkatinizi çekerim. Eskiler hep öyle derdi zaten. Safiye Erol, Kadıköy'ünün romanı adını taşıyan kitabını yazarken bu tarihin derinliklerinden de mi hareket etmişti? O satırlar bize tüm değişimlere rağmen her değerli roman gibi bugüne hiç uzak düşmeyen o ilişkilerin sızısını getirmişti sonuçta. Şimdi onlar da bir yerlere yazılı duruyor.
Çarşıların en azından bir zamanların şehir yapılanması düşünüldüğünde limanların yakınında bulunması elbette kaçınılmazdı. Şimdi girişlerin birinde bulunduğumuz Kadıköy Çarşısı da öyle bir çarşı. İçine girmeye başladığınız andan itibaren sizi farklı sesler ve kokular karşılıyor. En çok sevdiğim yanıysa eskiye dair nispeten bozulmamış bir hava taşıması. Herkese uygun lokantaları, dükkanları ve kahveleriyle. Esnafının mütevazı tavırlarıyla. Semt burada da öyle çok değeri saklıyor ki. Geçmişten gelen sesler şimdi çok uzaklara, başka bir aleme göçmüş ne çok insanı ve hikayesini getiriyor. Şekerci Toto, Berber Andon, Sarraf Castelli, Saatçi Agah Bey. Bugün yaşananlardan geleceğe kalacaklar da olacak elbet. Balıkçı, manav, kasap, köfteci, pastacı, fırıncı, turşucu, sahaf, saatçi, baharatçı. Bu birliktelik köklü bir şehircilik bilincinin hala kaybolmadığını nasıl da gösteriyor. Geriye buraya çoğunlukla alışveriş, zaman zaman da sadece gezmek, hatta aylaklık yapmak için gelenleri görmek kalıyor. İstanbul demek balık da demek değil midir biraz? Her mevsimin balığı ve hatırlattıkları. Lüferin hatırı büyüktür elbet. Deniz levreğinin de. Ama bir kere ızgara görmeye görsün, taze istavritin de sardalyanın da tadına doyum olmaz değil mi? Palamudun, kalkanın, barbunyanın, hamsinin tavasını da es geçemezsiniz elbet. Torik lakerda'nın, kefal likorino'nun, uskumru da çirozun iyisini verir. Dil balığı, karides, kalamar size bir yerlerden göz kırpar. Balık hayattır çünkü. İstanbullu için ise balığın ucuzu veya pahalısı değildir asıl mesele. Tadına varılmasıdır. Hayatın içinde bir yerlerde durmasıdır. Bu şehirden geçmiş onca farklı medeniyetin bu ortak değerde birleşmesi tesadüfi değildi ki.
Şehrin tarihine kaydolmuş ortak değerler. Bizanslılar sikkelerine palamut resmi koymayı tercih ederler miydi aksi halde? Turgut Uyar, umman öyle ister, kavga öyle ister. Biz varız diye her şey bir şey ister. Seviyorsak bir gün bütün balıkları, tutulmuş balıkları, tutulmamış balıkları, bir inci sızı damıtır gibi denizden der miydi bir şiirinde? Orhan Veli gün doğmadan deniz henüz bembeyazken çıkacağı yolda bir balıkçıya, ırıpların çalkantısında yoluna çıkacak balıkların kendisini nasıl sevindireceğini anlatmak için o unutulmaz hürriyete doğru şiirini yazmaya ihtiyaç duyar mıydı? Balıklar da anlatıyordu neticede. Sizi çarşıya girdiğinizde birçok farklı kokunun çektiğini söylemiştim. Şimdi de sık sık geldiğim bir turşucudayız. Etrafta size duyuramayacağım muhteşem bir koku var. Kokuların da birçok çağrışım uyandırması kaçınılmaz değil mi? Toplumsal hafıza mı dersiniz artık, bireysel tarih mi bilemem. Benim hayatımda babaannemin evde kurduğu muhteşem turşular var mesela. Çünkü bu anıların hepsinde lezzetler kadar insanlar da saklı. Ya sizin kokularınız, sizin çağrışımlarınız. Babaanneler olmayınca da işte buralara lezzet geleneğini sürdüren bu dükkanlara geliyoruz işte. Söz lezzetten açılınca buraya da gelmeden edemezdim. İstanbul'un yaşayan en eski pastanesinin önündeyiz şimdi. Bu pastane bin dokuz yüz altmış bir yılından beri burada. Ama Beyoğlu'ndaki ilk şubesinin açıldığı tarihi düşündüğümüzde Cumhuriyet'le yaşıt olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu kapıdan girelim o zaman.
bin dokuz yüz yirmi üçte Beyoğlu Deva çıkmazında açıldıktan ve adı dönemin ünlü pastaneleri Markiz ve Lebon'la anılmaya başladıktan sonra bin dokuz yüz yirmi beşte Karaköy'de, bin dokuz yüz yirmi sekizde Cadde-i Kebir'de, bir başka söyleyişle bugünkü İstiklal Caddesi'nde, Atlas Sineması'nın karşısındaki Louvre apartmanında hayatını sürdüren Philip Lenas tarafından kurulmuş Baylan, uzun yıllar edebiyatımızın tarihinde çok önemli bir yer tuttu. Müdavimleri arasında Attila İlhan'ı, Haldun Taner'i, Behçet Necatigil'i, Orhan Kemal'i, Peyami Safa'yı, Salah Birsel'i, Oktay Akbal'ı, Fethi Naci'yi sayabiliriz. Baylancılar akımı hafızalara bu kalem yolcularının hatıralarıyla yazıldı. Zamanın akışında da Beyoğlu ve Karaköy şubeleri kapılarını kapattı. bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana aynı yerde faaliyetine devam eden Kadıköy şubesi ise ailenin üçüncü kuşağından şahsen tanıma bahtına erdiğim Harry Lenas'ın vasiyeti üzerine hala eski haliyle duruyor. Şimdi bu halin daha uzun yıllar sürmesinden başka ne temenni edebiliriz ki? Yazarlar burada buluşmuyor artık. Ama eminim birçoğunun yolu buralara düşüyor ve yazacakları için ilham verici sahnelerle karşı karşıya kalıyor. O satırlar başka türlü nasıl yazılabilirdi? Benim de yolum buralardan geçti. Bu masalara kazınmış hikayelerim var. Bir de başkalarının yazdıklarının bende kazıdıkları. Hala okurunu aradığına inandığım Safiye Erol'un Kadıköy için yazdığı o muhteşem romanın sayfalarını biraz da bu yüzden burada okumak istedim. Bu masalardan geçenlerin ruhları içinde aynı zamanda. Şu Kadıköy'ün bir karış toprağı yoktu ki hatıralardan hali olsun. Ümitsiz aşkı muhitin her tarafına sinmişti. Moda burnunda Bedriye için ölmek isterim diye düşündüğü yıldızlı bir gece geçirmişti. Ertesi günü Fikir Tepesi'nde kestanelerin billur göğe doğru dik duran pembe beyaz kandil çiçekleri altında Bedriye için yaşamak isterim demişti.
Moda'dan sandalı çözer, Kalamış'a doğru kürek çekerdi. Kalamış'ta bir kuleli köşk vardır. Necdet daima o istikamete doğru gider, sığ yeri bulunca demirlerdi. Burada aşkını, felaketini düşünerek sayısız saatler geçirmişti. Kuleli köşk, Necdet'in ızdırabının abidesi gibiydi. Onu görmek, bütün elimlerin tarihini okumak demekti. Fenerbahçe'den Kuşdili'ne varınca su kenarında dizilen çardaklı kır kahveleri, moda gazinoları, modadaki baygın kokulu ıhlamurlar, Acıbadem'in leylakları, hele bu koy. Hepsinin dili vardı. Hepsi de hayattaki en güzel emelin ölümüne mersiye okuyordu. Necdet için bu köyde denebilir ki her bir parçası bir dalda kaldı. Kuru, soğuk bir günde uzun bir yürüyüş yaparak Kadıköy'e veda etti. Şimdi de İstanbul'un doğulu tarafına gidebiliriz. Çifte kavrulmuş lokumun kahveye eşlik eden o eşsiz tadını nasıl es geçebilirim? Ya Ramazan akşamlarında sıcacık bir pidenin içine koyduğum fıstıklı helvanın lezzetini? Babamın bana yaz günlerinde tanıttığı turunç veya demirhindi şerbetinin uyandırdıklarını. Bunlar benim anılarım. Şehrin hafızasına yazılanlar içinse çok daha uzun bir tarihe doğru yol almamız gerekiyor şüphesiz. Kastamonu'dan gelen Hacı Bekir Efendi'nin Bahçekapı'daki küçük dükkanında lokum ve akide şekeri imal etmesiyle başlıyor bu hikaye. Ondan sonrası tam bir yükseliş. İkinci Mahmut zamanında sarayın şekercibaşı unvanını kazanma, uluslararası fuarlarda gösterilen başarılar. Hayat akıyor ve bir lezzet kuşaktan kuşağa özenle aktarılıyor. Ülkelerin tarihi, kokuların ve tatların da tarihi değil midir biraz?
Farklı inançlar ve bıraktıkları. Size bu bölgedeki birçok ibadethaneyi anlatabilmek isterdim. Hikayesini çok ilginç bulduğum üçüncü Mustafa Camii'ni gösterebilmek isterdim mesela. Ancak ne yazık ki uzun süredir tadilatta. Biz de gezebileceklerimizi gezeceğiz o zaman. Surp Takavor Ermeni Kilisesi'ni ziyaret ederek başlayabiliriz gezimize. bin yedi yüz yirmi yılında inşa edilmiş bu kilise özellikle ahşap çan kulesi ile her zaman ilgimi çekti. Sarkis Hovhannesyan'ın Başkent İstanbul'un Topografyası adlı çalışmasından burada Surp Asvatsenin isimli içinde Surp Takavor'a ait küçük bir şapelin yer aldığı harabe halinde bir kilisenin bulunduğunu öğreniyoruz. Yapı tamir edilmiş ve bin sekiz yüz on dört yılında ibadete açılmış. bin sekiz yüz elli beş yılında yandıktan sonra onarılarak bin sekiz yüz elli sekiz yılında Surp Takavor adıyla tekrar ibadete açılmış. Bu onarım için maddi katkılarını esirgemeyen Murat Garabetyan ve eşi bu kiliseye gömülmüş. Kilise klasik Ermeni mimarisinden farklı olarak kapalı haç planında inşa edilmiş. Orta mekanın üstü yüksek kasnaklı bir kubbe ile örtülüyken haçın kolları kiremit çatı ile kaplı. Surp Takavor, Aziz Kral demek. Mesele isimlerde değil ama sadece. İbadethanelerin şehrin hafızasına yazdığı değerlerde ve hikayelerde. Şehirler öyle derinleşiyor ve kıymet kazanıyor zaten.
Az ilerimizde bulunan mütevazı Rum Kilisesi'nin adıysa Aya Efimia. Türkçe söylenişiyle Azize Efimia. Hristiyanlık tarihinde çok önemli bir yeri var Efimia'nın. Hikayesi de bir hayli hüzünlü. Acı çekmeden Azize olunamıyor ama, değil mi? Efimia Hristiyanlığı kabul ettiğinden Tanrı Ares için düzenlenen bir pagan ayinine katılmayı reddetmiş. İktidara baş kaldırmak anlamına gelmiş tabii bu davranış. Cezasız da kalmamış. Pagan Romalılar onu on altı Eylül üç yüz üç günü ahşap yuvarlak bir çıkrağa ellerinden ve ayaklarından bağlayıp tekerleği yavaş yavaş döndürerek acılar içinde öldürmüşler. O anlarda günün birinde bir azize gibi görüleceğini hissedebilmiş miydi? Gördüğünüz bu küçük kilise bin altı yüz doksan dört yılında inşa edilmiş. Birçok benzeri gibi de birçok tadilattan geçmiş. En son tadilatı bin dokuz yüz doksan üç yılında görmüş. O gün bugündür kapıları inananlarına açık. Yüksek duvarlarla çevrili bir avlunun içinde olması insana tuhaf bir duygu veriyor. Farklı bir inancın ibadethanesi olarak varlığını sürdürmesi ise elbette Kadıköy'ün ruhuna uygun. Kadıköy'ün kalbinde bir başka zaman ve lezzet yolculuğuna çıktık. Edebiyatın içimizdeki izlerini bir daha sürmeye çalışarak tabii. Kaybolanları yeniden görme, sözlerimizle de olsa bir daha inşa edebilme umuduyla. Zamanımızın darlığı birçok ayrıntıyı paylaşmamızı engelliyordu. Onu da başka bir sefere, başka hikayeler için yaparız artık. Körler ülkesinin sakinleri yaşadıkları sokaklara ve sahillere gönül gözleriyle bakar. Bu sokaklarda saklanmış ve hep yaşatılmak istenmiş duygular vardır çünkü. Mütevazı insanların mekanıdır biraz da burası. Farklılıklarıyla yaşamak isteyenlerin mekanı da.
Sabah ezanına martı sesleri karışır. Erken kalkanlar uykulu gözleriyle vapura biner. O vapurun düdüğü de size nerede olduğunuzu hatırlatır. Yeni kavrulmuş kahve kokusu etrafı sarar. Yaşayanlar bu kokunun dünyanın en güzel kokularından biri olduğunu bilir. Bir saatin tiktakları yine akıp giden zaman için duyulmaktadır.